Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Goofy Runners oynayacağız. Goofy Runners yani Nextbots yani Nextbots bilmeyen yoktur yani. Hemen böyle oyuncu diyorum. Yani bilmeyen yoktur. Yani o kadar güzel bir oyun. Nextbots'ları var. Bir sürü. Evet böyle falan. Buralar nere bilmiyorum. Ee, hemen buralara bakalım. Ee, gözün niye çıkmış kardeşim? Göremiyorum senin, dur. Oo, kim yapmış bilgi çiz. Evet bunu Ale, Elene yapmış. Tebrik ederiz. Bunu Unustri yapmış. Tebrik ederiz. Gerçekten çok güzel yapmışsınız hepiniz. Şunu da güzel yapan var. Of bak. Bu benim favorim oldu. Bu ne? <laughs> Şunlar falan. Neyse hadi hemen başlamak istiyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Hemen başlayalım şöyle. Şuradan iniyoruz. Başladık. Otopark. Şimdi ne yapacağız? Ana ne? Nextbots'lar bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kofi, Kofi gelme Kofi. Kofi. Merhaba. Gidiyor değil mi? Gitti değil mi? Tamam. Gittiyse o zaman ben şöyle bir alayım şunu. Gelme. Gelme. Kaçıyorum. Gelme. Gelmesene. Bak şurada var. Lan. Gelme lan. Aa, kapana kısıldım. Hayır ya. Kapana kısıldım ya. Şu el fenerini açacağım da. İki tane anahtar bulacakmışız ya. Hızlıca koşalım. Bak geliyor birisi peşimden. Yok almışım zaten bunu. Diğeri nerede? Nerede?
En la delegación Álvaro Obregón.
Aa gelme. Tamam. Üst katta belki bulurum.
López, de dieciocho años, se extravió el veintidós
Bak. Gelme. Tamam. Sakinim. İkinci anahtar buralarda olması lazım. Aa buldum. Gelme. Gelemiyorum değil mi? Tamam aldım. Şimdi bir yere gitmem lazım.
del año dos mil.
Evet ikisini de buldum şu an. Tamam. Buradan gidiyorum. Buradan da gittim.
López se ignora su paradero desde el veintiocho de mayo del año dos mil.
Birisi peşimde mi?
Birisi çok yakınımda olmasın. Yok. Birisi yakınımda değil. Aa! Geliyorum. Yanlış yere geldim. Geliyor. Koş. Gelme artık Goofy. Goofy midir nedir?
Se extravió el veintidós de abril en la delegación Álvaro Obregón.
Tamam aç. Bak yine geliyor. Benden ne çıkıyorsun? Aa! Geliyor hala. Hadi gel şimdi. Oh patladı. Şuradan mı gideceğiz acaba? Geliyor. Yine yanlış yerdeyiz. Nereden gideceğiz? Bulduk anahtarı. Ee sonra?
veintidós de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López.
Hadi. Peşimden. Yapma. Olmadı. Yapma Goofy ya. Neyse hadi devam. Gel gel gel. Of be. Lan. Kaç tane Goofy var?
Selene Delgado López, de dieciocho años, se extravió el veintidós de abril
Lan peşime to- takıldı. Burası da değil ama geçtim. Geçememişim. Şunları yakala. Hala peşimde. Tamam şimdi. Gelme. Dibimdeymiş. E, dur. Beni kovalama. Hala beni kovalıyor. Hiç yukarılarda ne var onu hiç bakmadım da buldum.
López, de dieciocho años.
Buldum.
Delegación Álvaro Obregón.
Koş.
Selene Delgado López, se ignora su paradero desde
Koş koş. Gelme.
en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López se ignora su paradero desde el veintiocho de mayo del año dos mil.
Açtım. İşte bu.
Selene Delgado López, de dieciocho años, se extravió.
İşte bu. Koşmam lazım. Gelme.
Delgado López, se ignora veintiocho de mayo del año dos mil.
Gelme Goofy.
Selene Delgado López, de dieciocho años, se extravió el veintidós de abril en la delegación Álvaro Obregón.
Tamam açtık. Sen gelme bak. Tipsiz. Tamam Goofy artık gelemez yanımıza. Şu kapıyı da mı açıyoruz? Evet onu da açtığıma göre. Tamam. Şuradan atladım. Bodrum. Çok karanlık. Da. Neredeyiz?
Ha, şurada. Burada. Ne yapacağız? Ha, etkileşim diyor. Ha, şuradan gideceğiz galiba böyle. Etkileşim. Şunu da açalım. Açılmıyor. Açılmıyorsa ne yapacağız? Şöyle mi gideceğiz acaba?
It's Quandale Dingle.
Ay!
I greetings, Quandale Dingle here.
Bismillah.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Hey, fellas, it's Quandale Dingle here. I greetings, Quandale Dingle here.
Geliyor ya.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Hey, fellas, it's Quandale Dingle here. I greetings, Quandale Dingle here.
Gelme lan.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Hey, fellas, it's Quandale Dingle here.
Uf, gitti. Devam. Gitmiştir şimdi oradan böyle. Açılmıyor. Burası da açılmıyor.
Dingle here. I greetings, Quandale Dingle here.
Yapma.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Hey, fellas, it's Quandale Dingle here. I greetings, Quandale Dingle here. What's up, guys? It's Quandale Dingle here.
Hadi artık gideyim. Böyle sürmez ama.
Greetings, Quandale Dingle here.
Of, fake'e bak.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here.
Arkadaşlar. Böyle bir fake görene var ya.
Hey, fellas, it's Quandale Dingle here. I greetings, Quandale Dingle here. What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Dingle here.
Ya.
I greetings, Quandale Dingle here.
Yapma ya. Tek ben mi varım ben bu oyun? Bu oyunda tek ben mi varım ya? Aha, aşağı düştüm yine. Hiçbir şey göremiyorum. Aha. Ne oldu anlamadım ama devam. Hadi devam. Şu bölümü geçmem art- lazım artık. Artık e, doksan abone olmak üzereyim. Lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şu adamı izleyeceğim. Buradan gidiyor. Aa, bir sürü adam var. Geldim. Seni izlersek ne olur acaba? Bir dakika ya. Şunları açacağım ya da.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Hey, fellas, it's Quandale Dingle here. I greetings, Quandale.
Yapma. Olmadı ya.
Evet, buradan aşağı mı iniyoruz? Lan bir şey oldu. Lan bir şey oldu. Aa, el feneri açıl, açtım. He. Ben de diyorum burası nere?
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Hey, fellas, it's Quandale Dingle here.
Kim kapattı? Ya! Ya kim kapatıyor bunları ya? Evet. Son bir kere daha deniyorum arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Böyle oyunların devamı için kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Quandale Dingle here. What's up, guys?
Tamam. Gitti yanımdan. Hemen işimi koyulacağım. Kapı bulmam lazım. Buldum. Hangi kapı, kapı açılıyor anlamadım ki hala. Buradan mı aç? Giriyor. Buraya giriyor muyuz ki? Aa, burayı tamir edeceğiz de nasıl tamir edeceğiz? Buradan gideceğiz galiba da. Nasıl gidiyoruz yani? Anlamadım ben bu işi. Açık olan bir tane kapı olması lazım yani. Şuradan geçsek. Bundan da böyle. Ah, şunlara. Zorlasak şöyle.
I greetings, Quandale Dingle here.
Evet.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Uh, hey, fellas, it's Quandale Dingle here. I greetings, Quandale Dingle here.
Herkes var da bana mı ta kafa tutuyorsun?
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. Uh, hey, fellas, it's Quandale Dingle here. I greetings.
İyi taktik.
I greetings, Quandale Dingle here.
Geliyor muydu?
What's up, guys? It's
Gelmez artık değil mi?
Artık yanıma gelmez diye düşünüyorum. Başkalarını...
Greetings, Quandale Dingle.
Hiç öyle bir düşünceye kapılmak istemiyorum. Hiç öyle bir düşünceye kapılmak istemiyorum. Videoyu kapatmak istiyorum. Gerçekten sizi çok seviyorum. Goofy Runners'ın ya hatta diğer videoların devamı için kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bak bu kız bile kanala abone olun diyor ve atlıyor. Hadi bay bay.